Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ben Nuran Işık, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu kanal bir eğlence kanalından ziyade eğitim kanalı değil mi? Ee, birçok şeyi, hatta e, bu şeylerde e, kanalda sarkaç videoları konusunda e, özelden arkadaşlar bana yazıyorlar. Hocam Allah razı olsun, videolarınızı izledik ve eğitimimize kattık. Sizin videolarınızda eğitim açtık diyen eğitimci arkadaşlarımız da var. Allah onlardan razı olsun. E, gönül rızası almak da çok güzel. E, çok sağ olsunlar kendileri. E, bu bir eğitim kanalı. Eğitim kanalı bundan sonra artık e, şeylere başlarken, videolara başlarken e, eğitim kanalıma hoş geldiniz diye açsam herhalde yanlış olmaz diye düşünüyorum. Bugün yine çok merak ettiğimiz e, ve üzerinde şifacı arkadaşların hayatımda ne oluyor, nasıl değiştirebilirim? Bazı şeyler yolunda gitmiyor. Ya bir çakralar sistemi varmış, bir enerji sistemi varmış. Bu alanda kendime nasıl basitçe çalışma yapabilirim? Sorusunun cevabına istinaden çakralar ve renkler konusunda kısa bir video hazırladım arkadaşlar. Gününüz yoğun geçiyor. Stres altındasınız. Umduklarınızı belki bulamıyorsunuz. Beklentileriniz belki karşılanmıyor. İlişkileriniz yolunda gitmiyor. İstediğiniz başarı hedeflerine ulaşamıyor. Yani bu cümleler eminim bazılarınıza çok tanıdık geliyor. Birçoğunuza tanıdık geliyor diye düşünüyorum. Çünkü öyle bir zaman içerisindeyiz ki şu an katmanlı bir zaman, katmanlı bir duygu geçişi, ne yaşadığımız da belli değil, nasıl tepki verdiğimiz de belli değil, hayatımızı nasıl yönlendirdiğimiz de belli değil. İşte bu anlamda size bu videoda hayatınıza şifaya vesile olacak çalışmalardan bir tanesini anlatmak istiyorum arkadaşlar. Çakralar ve renkler. Aslında vücudumuzda binden fazla çakra olduğu söyleniyor. İşte bu eklem bölgelerimizin hareket mekanizması, boyun, omuz, başları, ya vücudumuzun hareket eden bütün noktaların da bir çakra noktası olduğu söyleniyor ama biz yedi çakra üzerinde yedili sistemde kurulan bir alemin belki de getirdiği bir durum bu. Ee, bize yansıyan tarafı yedi çakra üzerinde renklerle şifa çalışması kendinize nasıl yaparsınız? Bunu konuşmak istiyorum. Gününüz bitti ve bazı hayal kırıklıklarınız var. Kendinizi toparlayamıyorsunuz. Ee, belki de diyorsunuz ki ben bu hayatın neresindeyim? Yaşım gelmiş otuza, yirmi beşe, kırka, elliye, altmışa ve ben hala anlamlandıramadığım bir şeyler var. Hayatımı bir yoluna koyamadım dediğiniz noktada bu çalışmayı kendinize yapabilirsiniz. Bu çalışmadan önce bilgileri vermek istiyorum. Sonra toparlayacağım. Parçadan bütüne gideceğiz arkadaşlar. İlk önce birinci çakra olarak bildiğimiz kök çakra.
Çakraların alt açılımlarına çok girmeyeceğim. Sadece örnekler vereceğim. İşte bizim köklenmekle, dünya olan ilişkilerimizle, var olmakla, üretmekle alakalı, üretim sistemiyle alakalı çakralarımızdan bir tanesi rengi siyah ve kırmızıdır arkadaşlar. Eğer e, kadınlık ve erkeklik varlık alanınızda bir problem varsa, ilişkilerle bir probleminiz varsa kırmızı rengi. Eğer takıntılı ve bundan dolayı da migren probleminiz varsa siyah rengini kullanabilirsiniz. Karın çakrasına geldiğimizde ise karın çakrasının rengi turuncu sevgili dostlar. Özellikle erinlik dönemi dediğimiz dönemde yaşadığınız ergen e, erinlik ve ergenlik döneminde yaşadığınız baskılanma, kendinizi ifade etmekteki problemler şimdiki bu yaşınıza kaç yaşındaysanız yansımışsa, yani temeli oraya yansımışsa karın çakrasına çalışmamız lazım. Rengi turuncudur. Mide çakrası hazmedemediğimiz olaylarla alakalı. Aslında biz bunun alt açımlarını sembol dili bioenerji atölye çalışmalarında çok detaylı olarak kullanıyoruz. Sadece bu kadar geçmiyoruz. Alt açılımları çok fazla, sembolleri çok fazla. Ee, rengi sarı arkadaşlar. Sarı renk kullanıyoruz. Kalp çakrası. Hep bunu <laughs> derslerde anlatırken Bebe'nin şarkısı, Kalbim Kırıldı şarkısı çok severim. E, bence kalp çakrasıyla alakalı. Rengi yeşil ya da pembe. Eğer dolaşım sistemiyle alakalı, kan dolaşım sistemiyle alakalı bir problem yaşıyor iseniz yeşil renkleri, insanlara güven ve ilişki problemi kurma, ilişkilerde e, ileri gitme, bir adım üste taşıma noktasında bir sıkıntı yaşıyorsanız pembe rengini kullanabilirsiniz. Kendimizi ifade ettiğimiz ve e, odaklanmayla alakalı en büyük merkezlerden bir tanesi boğaz çakrası. Flu mavi. Mesela çivit mavisi değil de flu mavi, akuamarin mavisi, mavisi gibi düşünün. E, firuze mavisi gibi değil de biraz daha flu mavi bir renk düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkasından üçüncü göz çakrası dediğimiz varoluşun, işte ruhun bedene girip çıkıldığı alanın temsilcisi olarak da geçen kaynaklarda epifiz beziyle alakalı olan çakranın rengi mor renktir ve tepe çakrasının rengi de beyaz renk sevgili dostlar. Ee, Yaradanla olan manevi alemle, manevi alanla, ruhsal alanla bağlantı kurduğumuz alan burası. Şimdi sevgili dostlar, kısaca bir böyle skala verdim size. Renkler ve kısaca bilgiler verdim çakralar konusunda. Ee, dinlenmek istiyorsunuz. Dinlenmek ve alan değiştirmek istiyorsunuz. Nedir alan değiştirmek? Stresli bir alandan bulunmak istediğiniz alana, alana bir geçmek, rahatlama, beyin frekansınızı alfa ve teta seviyesine düşürdüğünüz o rahatlama anına geçmek istiyorsunuz. Şöyle bir uzanın. Eğer evinizde varsa gül yağı, e, sonra lavanta yağı, yani hoşunuza ut kokusu, bunun e, yağı, esansı, neyi varsa evinizde bunu böyle bileklerinizde, Şöyle burun yanlarınıza biraz bir nokta halinde çok da rahatsız edici olmadan ya da evlerinizde doğal taşlarınız varsa kristal kuars alan dengeleme ve temizleme için ve diğer doğal taşları da kullanabilirsiniz. Mesela bir lapis lazuli kullanabilirsiniz ya da amatist kullanabilirsiniz. Uzanıyorsunuz. Amatisti böyle e, üçüncü gözünüzün üzerine koyabilirsiniz ya da kristal kuarsı avucunuzun içine alabilirsiniz. Ya da iki tane manyetit taşınızı avucunuzun içerisine alıp böyle uzanabilirsiniz. Yine enerji dengelemede etkilidir arkadaşlar. Hayal ediyorsunuz. Kendinizi beyaz şeffaf bir kapsülün içerisinde, bir balonun içerisinde hayal edin ki zaten de öyle yani. Hani bir aura alanımız var. Bakın şöyle yaptığımızda hissettiğimiz bir alan var. Bu alanı hayal ederek baştan itibaren kök çakrası ve tepe çakrasına kadar bütün renklerin o işte kök çakrası cinsel organ olduğu bölge, karın çakrası göbek deliğinin olduğu yer, mide, midenin üzeri, kalp, kalbin üzeri, boğaz çakrası, üçüncü göz ve tepe çakrası. Bu alanda bu ışıkların flu bir şekilde sizin vücudunuzdan gökyüzüne doğru uzandığını ve uzandıkça da çok güzel bir rahiya, bir kokuyla beraber etrafı, çünkü koku da kullandınız, sizin etrafınızı sardığınızı ve burada yine telkin cümlelerinizi, huzurda, huzurdayım. Bakın bu çok önemli bir telkin cümlesi, biliyor musunuz? Lütfen yorum olarak bunu sizden bekliyorum arkadaşlar. Videonun altına bu telkin cümlesini yazmanızı istiyorum. Huzurdayım. Ve kendinize bir tefekkür alanı oluşturun. Ne demek huzurdayım? Bak huzurluyum değil, huzurdayım telkinini. Bu çok önemli bence. Çünkü özellikle hipnoz çalışmalarında, hipnoterapi çalışmalarında bir sürü telkin cümleleri veriyoruz. Ama huzurdayım telkini çok farklı bir şey. Huzurdayım, güvendeyim, kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ama ben telkin cümlesi olarak sizden yorumlara huzurdayım telkinini bekliyorum. Bu çalışmayı böyle bir yirmi dakika, yarım saat şeklinde yapıp kendinizi alan değişikliği dediğimiz frekansınızı dengeleyip enerjinizi yükseltebilirsiniz sevgili dostlar. Şöyle videonun sonuna gelmişken bir şey söylemek istiyorum. Bu sayfada bilmiyorum kaç tane var. yüz seksen tane video var mı Berat? Baktın mı hiç böyle yüz seksen iki yüz civarı bir o kadar var değil mi? Bayağı var. Şimdi sayısını bilmiyorum. Bu sayfada yayınladığım videoların hepsi size dair, bana dair. Amaç kendinizi ne kadar dengeye alabilir, kendi frekansınızı ne kadar güzelleştirebilir ve alanınızı değiştirebilirsiniz amacı. Bunun amacı sizin kendinize yaptığınız amaç. Bu çalışmaların hepsi tavsiye niteliğinde bir çalışmak. Uygulamak ya da uygulamamak tamamen sizin tasarrufunuzda. Ben elim yettikçe, dilim döndükçe, bazen yanlış kelimeler kullanarak, bazen belki de Tam istediğimi anlatamadığım şekilde videoları size sunmaya çalışıyorum. Bunlardan faydalanmak, arkadaşlarınıza iletmek sizin elinizde. Tercihen hepsini kullanabilir, çalışabilir. Tercihen videoyu geçebilirsiniz, izlemeyebilirsiniz. Yani böyle bir geçme butonu kadar yakın ya da açıp dinleme kadar yakın. Tercih sizin. Ama bence tercih nedir biliyor musunuz? Gerçekten bu hayata yeniden başlamak istiyor musunuz? Bu hayatın neresindesiniz? Kendi farkındalığınızı fark etmek istiyor musunuz? Bence asıl amaç bu. Huzurda kalınız sevgili dostlar. Telkinlerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.